Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Multiverse oynayacağız arkadaşlar. Multiverse aldım. Arkadaşlar, Goat Simulator3 Multiverse. Bu aşırı iyi bir şey arkadaşlar. Hiç bıdı bıdı etmeden new seviye basıyorum. Geçen bölümde hatırlayacaksınız. Şey olmuştu. Ne olmuştu hocam? Böyle bölümün sonunda lava falan gitmiştik. Neyse arkadaşlar. Basıyorum ve tıkladım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Şimdi ne olacak acaba? Çok heyecanlıyım. Animasyon çıkacak büyük ihtimalle ilk başta. Arkadaşlar Multiverse aldım. İnanamıyorum. Goat Simulator 3.
Welcome back to the Black Mez Restaurant and Simulation Facility, Pilgor number 1287.
Oha.
You have been requested at test chamber number 55 in Sector 3.
Böyle yürüyebiliyorum.
Please keep all hands, feet, hooves, horns, and limbs inside the cart at all times.
Ne oluyor hocam?
We are not responsible for any injury occurring from here on out.
Galiba bu oyunun devamı.
If you would be injured, pull the emergency brakes and contact the emergency hotline.
Ne oluyor oğlum?
They will guide you through all the steps.
Zıplayamıyorum. Tek böyle yürüyebiliyorum.
Please do not exit the train until it has reached its destination. If you for some reason find yourself outside of the train, please use the respawn option in the options menu.
Aslında şu an müzikleri araba saklandım çalıyor diyeceğim. Oğlum aşırı merak ediyorum.
This train is a non-stop ride bound for Sector 3.
Ama bu oyun DLC'si galiba. Multiverse'in DLC'si galiba.
Sector 3 is a top security section. Any employee without correct clearance will be apprehended.
O yüzden zaten bu kadar ucuz. Ama PlayStation'da bu pahalıydı da dur. Kes bıdı bıdı. Mickey Mouse falan var bakın. Orada birini mi dövüyorlar? Arkadaşlar ne oluyor şu an?
We value your well-being and wellness very much. This facility keeps a pleasant temperature of 20.5556 Celsius.
Burada böyle maymun var.
What that is in Fahrenheit I do not know.
Kristal mi hocam?
Humidity at 55%.
Aa, burada su var.
Moistness level at 64%.
Ne oluyor aga? Şu an Keçi Simülatör değil, bu başka bir şey.
For your sensory satisfaction, decibel values are kept at an acceptable level for humans.
Ve geldi.
If you are unsure if your current voice levels are within these parameters, please refer to the ear meters located on the walls.
New York hala arkamda.
Green equals good, red equals please lower your voice.
Pilgor. Evet, bizim oyunda adımız Pilgor.
Any prolonged noise above the acceptable decibels will be dealt with.
Orada bir adam var, dub yaptı bana. Main karakter. Galiba bu sefer keçinin gözünden görüyoruz.
Bu cidden hikayeli bir şey ama onu anlamış bulunmaktayım. Amacımız buradan kaçmak olabilir mi?
Today's lunch is baked rigatoni.
Fakat arkadaşlar bu oyunda bir gizemleri fark ettim.
Vegetarian and vegan options are also available.
Cat Simulator 1'de hatırlayacaksınız, videosunu çektim. Uçan keçiyi nasıl açılır videosunda da böyle bir laboratuvar gibi bir yerdeydik arkadaşlar. Bununla ilgili bir gizem olmalı arkadaşlar. VR'da olsa bundan korkardım ben. VR.
Reminder to all employees.
Yani
Please clean up after yourself upon using the restroom.
galiba şimdi geldik.
Any employee found leaving an uncleaned toilet will be punished accordingly.
Arkadaşlar, Yes Michael Jordan şarkısını bile söyleyemedim heyecandan. Aslında aşkını ver onayla giriş yapacaktım da. Bari yanımda Hindistan cevizli biskolata var, ondan yiyeyim.
Now arriving at Sector 3, Simulation Test Chambers.
Aa.
This simulation is highly classified and should not be discussed at any time. If you have any questions, you will need to wait until you've reached your destination and can discuss things in private with your handler.
Anladığımda hiçbir şey anlamadım. O söylediğinden hiçbir şey anlamadım. Ama ne oluyor hocam, bu Cat Simulator değil. Başka bir şey olmalı oğlum. Geldik, biz keçiymişiz bu arada. Bir şeyler bir şeyler diyor. 55 mi? Sanki Space'teki şeyler gibi de birazcık. Ha? Buna da mı bağlıyım? Evet, bu kapıları demek böyle açıyoruz. Space Jump, evet bunu anladım. Şu an bir öğretici gibi bir şeydeyim galiba.
I'm okay. Ouchie.
Ben iyiyim dedi. Ha, evet, zıplamayı falan öğretiyor. Üç şey kapalı mı yani? Bir dakika, bunun içinde levye bile yok. Niye levye yok? Şu ne? Hiç ne olduğundan gram bir fikrim yok. Yepyeni bir seri değil aslında. Evet, tekrardan Cat Simulator devam. Sadece Multiverse versiyonu. Belki de Multiverse serisini demeliydim.
Ne? Ben buradan çıkarım ki. Shift'le. Ha, sonunda sprint. Shift'e basıyorum hocam. Niye sprint atmıyorum? Ne? Ha, bu benim yaptığım hep şey. Ama şu abimizi de geçirmek isterim yani. Bir dakika, bu keçi camı kırabiliyor hocam. Ama kırmızı ışık verdi. Tamam al geçtim.
Owie!
Selamun aleyküm. 55 her yerde 55 yazısı karşıma çıkıyor zaten. Alt kata gideceğim. Ve şu an konudan hiçbir şey anlamadım diyebilirim ama güzelmiş.
Owie! I don't have insurance!
I'ma head out.
38 lira bayağı ucuz da bir oyun bence. Yani bir sürüm demeliyim diyeceğim. <clears throat> Ve güzel de yapılmış, grafikler falan güzel.
No!
Abi sen yürü git. Sen yürü git aga. Ben seninle bir konuşuyorum. Şşt. Dog. Hello Pilgor. Tamam evet, adım nereden biliyorsun? Test mi yapacağız dedi o, ne dedi? He, bağya basıyorum. Lan Q değil. Sen <clears throat> dur. Oğlum bir şey anlamıyorum. Sen hazırsın buna mı ne, öyle bir şeyler diyor da. Üst kata mı çıkacağım gene? Senle mi bir derdimiz var ya? Kamera var. Vuramıyorum da.
I have severe anger issues and you're not helping. I have severe anger issues and you're not helping. Come here, you. Watch your butt, goat.
Sen mi diyorsun?
Why me?
I'm not gonna hurt you. I hate goats. Watch your butt, goat.
Did that at least look?
I'm not gonna hurt you. I have severe anger issues and you're not helping.
So it's a fight you
Come here, you.
Ne yapacağız?
want, eh? Okay, I can feel a heartbeat.
Yine mi o agayla konuşmaya gideceğim?
I think I broke my jaw.
What the...
Testing, testing. <clears throat> Well, everything seems to be in order. All right, Pilgor. As you might have heard already, we've found a pure sample of an instability stone.
Ne olacak acaba arkadaşlar? Ben de buradan gidiyorum.
Disregard the name. Everything will be fine, I assure you.
Son kötü olabilir.
We're just gonna blast it with a high-powered beam and see what happens.
Ya başka yer yok.
The stone will be delivered to you shortly.
Evet. Oradan tırmanınca kaç mı diyor.
Be a good goat and climb up and start the DLC.
Yani amacımız büyük ihtimalle buradan kaçmak çünkü hiçbiri böyle bir şey yani.
I mean the dimensional light conductor.
Değil mi? Buraya nasıl geldik ki? İşte oyunun sonunu görme. Şimdi oraya mı gidiyorum?
Great! I'm seeing predictable phase arrays. Photons merging in full effect now.
Oraya gittiğimde çarpılıyorum.
Nuclear procrastination level 3.
Ben yine üst kata gitsin.
All clear. The instability stone sample should be coming up to you any moment now.
Evet, o tırman diyor. Oradan ne oluyor? Ben onu anlamıyorum.
There it is. Place the stone into the beam carefully.
Bu ne? Oğlum benimle derdiniz ne? Salın gideyim diyeceğim de. Dur biraz. Bu ne? Aa, bu o taşlardan biri değil mi?
Something's not right.
Aa, biliyorum.
Dimensional interference extremely high.
Ne oluyor? Oha! Bana ne oluyor lan?
Shutting down the beam. It's not responding. Pilgor, get out of there!
What the...
You! What a huge mess for such a tiny creature.
Hamster Osman. Olsun.
I know what you did.
Oha, şekeri değil mi bu?
You touched the expansion stone.
Ne? Hocam Geyik Simülatör oynamıyoruz.
I see everything.
Goat Simülatör oynuyoruz.
I'm always watching.
Fortnite'deki oyun postu yeri değil mi? Oha, çok güzel.
I'm the voyeur of the cosmos, the constant eye in the sky. I am the guardian of the...
Multiverse of Nonsense.
Your childish experiment has disrupted the multiversal fabric, causing these universes to chaotically collide.
Now it's on you to restore the balance to the multiverse. But balance can only be achieved by imbalance, by chaos. And you, my agent of chaos, will set this right.
Bu oyunu Cat Simulator'ın normalini bitirdik.
Bring me the
3'ü bitirdikten sonra da New Game
four remaining instability stones and place them upon my instability tiara.
Hiçbir şey anlamıyorum şu an dediğinden.
They are hidden in other universes.
Galiba buradaki amacımız da bu taşları toplamak.
With enough instability, the locations of the stones will reveal themselves. Now, head towards that goat tower and create chaos.
Oraya git ve Chaos öldü. Good old Towers. Niye ben burada zıplıyorum? Oh, bana basınca ne çok uçuyormuş. Hangisine gideyim abla? Lan geri zekalı ne bakıyorsun? Oraya gidiyorum tamam. What the İşte. Lan? Bir dakika ya. E'ye basayım kaldırım şunları. Bu dünya ne böyle? Oğlum ciddi misin?
Hey, Steve.
Bu ne ya? Dünyadaki amaç bu mu? Oğlum ne? Şimdi ne gidecek? Mimarlık ne? Nereye düştüm oğlum ben? Bu arabalar ne? TRT Çocuk çizgi filminde miyiz hocam? Bak. Tamam. İş güzel ama bunlar bu Sonic çakması. Bunlar ne aga? Ben böyle bir şey olabilir mi aga ya? Kesin nefret ediyoruz. Bu saçmalık dünyası değil. Bak şu arabanın üstü açık aslında. Dur ben ona bakayım. Yoksa sen baloncuklarım. Dur bakayım, o kadar tatlışlar. O kadar pozitifler. Ama acaba Esrarengiz Kasabadaki meyvelerin dünyası gibi. Sonra sinirlenecekler mi? Taba bassam Oha. Bak kardeşim, benimle alay etme. Tamam ama ben ezmemek için her şeyi yaptım. Şimdi Goat Kulesi, Goat Tower da bir değişmiş. Ama ben zaten dur, tabelasını okumalıydım.
It means war!
Ne? Onlar giremez mi? Sanırım cidden bu adamlar birazcık fazla konuştu ve hiç kızmıyor. Beni arabadan atıp tekmelerler normalde. Tabii ki de ben onları boynumu saplardım da.
Nice decoration.
Taba bassam. Oha! Bu ne? Bu normal Cat Simulator'da geliyorsa ben tabii ki de beyaz renkte bir keçiyim. Her zaman yani bir şey gelmemiş. Çok her şey aynı. Ama ayağıma bir şey takmıyorum. Bunlara dokunduğumda bir sıkıntı mı oldu? Bak çok kötü şeyler oldu. Ben orada kendimi zaten feda edecektim de. Aslında orası daha mı kötüydü yoksa burası mı çok salak mı geldi bana? Oğlum güneşe bak ya. Bu nasıl bir güneş? O yüz ifademi görmeniz lazım az önce. Evet, yine map'i tanıtacak sevgili abimiz. Lütfen buradaki amacımız da her şeyi yıkıp dökmek olsun. Taba bas diyor. Evet, biliyordum yani. Buradaki amacımız da bu şekilde taşları mı toplamak mıymış neymiş. Anladım hocam. Şimdi şöyle bakıyorum. 37 binim var. Ama her şey soru işareti. Yani o yüzden alacak bir şey yok açıkçası. Bak satılmış satılmış hep satılmış diyor hepsi. Tamam. Ayağıma giyecek bu var ama istemiyorum bunu. Tamam, ben bu şekilde yaparım. Complete de tamam, evet, taba basmayı öğrettiğiniz için sağ olun. Oğlum hangi gamer taba basmayı bilmiyor olabilir diyeceğim. Aha bak. Aga böyle şeyleri severim ben. Burası neresi? Aa, ne oldu bana?
Oo! Sen yani güzelmiş. Oğlum bunlar normal yani Multiverse dışında şu normal Cat Simulator 3'e de geliyorsa iyi. Bayağı iyi hatta bu şeyler. Ve bence geliyor. Adamlar o kadar 38 lirayı neden alsın? Ne diyorum oğlum ben? 400 her ay 400 liraya Brawl Pass Plus alıyorum. Bir de buna ne diyorum neyse. Niye çok yavaş?
Filthy farm beast.
Ya bu ne?
I hate you.
Bu yapışkanlık olduğu için mi?
Back to the farm.
Lütfen ondan dolayı yani. Yo bizim abi hala yapışkan. Ha sonuna ve koşuyor. Doğru düzgün bak. Bu oyunda bu sanki şimdi yani gene bir şey geldi.
Got it done.
Bu ne? Bakalım. Öylesine bir şeymiş. Tamam bunu da favına ekliyorum. Çünkü Galaxy sevdim işte.
I don't have
Ya buradaki abiler ne Allah aşkına. Burada kupalar da daha iyi. Bak şunun arka planı çok güzelmiş. Şunun, şunun, şunun arka planı güzel. Galaksi şeklinde böyle. Galaksi severim.
Frog!
Ya buradakiler bile geliyor Allah aşkına. Biz neredeyiz? Oyun ne diyor şu an? Bu kadar tavra da çıkacağım ama.
You better watch your goat.
Çok canım istedi.
I don't have insurance.
Minyon filmi mi? Yo, ne filmiydi o ya? Şu ördekler miydi? Madagaskar'daki. Ördek değil mi onlar? Penguen Los Penguen to the Madagascar. Tamam anlıyorum. Bu birazcık zormuş ama dur. Dur lan dur. Bak. Aslında hiç zor değilmiş lan. Lan. Kule nerede? Ha evet buraya şimdi tanıtacak. Abimiz. Bu dev sincapın bana bakmasıyla bu oyunu fazla oynayamıyorum galiba. Yani burası neresi oğlum? Evet 20 dakikadır bu videoyu çekiyorum. Bu kadar çabuk zaman nasıl geçebiliyor? 21 dakika olacak şimdi. Sayılır. Ya sırf onu almak için bir daha oraya çıkmayacağım.
Şelale. Şelale evet. Onu ben de biliyorum aslında, şelale. Şimdi map diyelim. Ben burayı sevmedim. Ben buraya gidiyorum aga. Sevmedim burayı ben. Bak burası daha yani burasının şirinliği çok şirin. Evet, birazcık şirinlik olmalı yani, zorunlu benim oyunlarımda, benim şeylerimde, benim oynadığım şeyde birazcık şirinlik olmalı. Ama bu kadar da abartmamalıyız hocam.
Just
Çöp kutularını bile hamurdan yap. Hamur şeklinde sanki lan. Ama şirin şeyler biliyor musunuz? Ben de seviyorum. Tabii ki de oyunlardaki yani.
cutest thing I've ever seen.
Talk mu? Kimin mi? Sen de mi?
Who brought a goat?
No. No diyor. Lan siz cani misin?
Hey, come closer so I can kick your ass.
Bu ne oğlum? Lan yürü git. Bu adam iyi. Bak kardeşim nasıl da şey geçti.
I am very frightened.
Oğlum gözünü aç sen de. Aslında gözünü açınca da korkunç oluyor hepsi.
That was a close one. Raw noodles. Glad get a camera.
Bu ne lan? Bunda az önce bir şey vardı. Ha, bu ne? Hı?
God, I'm already late
Yaşlı ağaç.
Never thought I needed to learn CPR.
for work. For Pete's sake! More, please!
Where do I listen for?
Ne, lütfen çöp mü atın?
Going slugs.
He, lütfen şeye çöp
This is a bad
You
atınız diyor.
spot to rest.
wouldn't like me when I'm angry.
What's going on here? Hello?
Goat? Here?
Bak orada bir şey var. Göreceksiniz bak orada.
Hey.
Oh no.
Orada arkadaşlar görüyor musunuz?
Mondays, am I right?
Yukarıda.
What filter do you want?
Bakın orada. Roketlerim olsa direkt. Ya. Gıcık oldum, gıcık oldum. Fakat oyunlara mükemmel inişler yapar mıyım? Yaparım. Ya lütfen oraya gitmesin. Bak biliyorum oraya gidecek. Ama şansımı denemek istiyorum ya. Aa tamam anladım.
Nah.
Olympus'un oraya gitmedi.
Hey, look, go. What a weird thing.
Bak şimdi. Onu ben yakalayamıyorum.
Listen for heart.
Bak ben de seni istememeye başladım.
Pete's sake, it can't be the head, right? Never thought I needed to learn CPR.
Tabelayı ver.
What's going
Artık bu tabela benim.
Owie!
İşesene.
I guess I have a pet now.
Asıl bunu istemiyorum oğlum. Bu ne? Bak frog işte. Hani o küfür ederken frog diyorsunuz ya. O küfür yerine küfürü sansürlüyorsunuz ya işte. Ama kurbağa yer, kurbağa yani frog kurbağa demek. İşte
It's a goat.
bak bu ne oğlum? Demek ki Cat Simulator'da herkes bu yüzden yapıyormuş.
Go back to the farm you came from.
Bak bu dünyada anlarım. Ama oğlum Cat Simulator normalinde niye yapıyorlar ki?
Who brought a goat?
Sansürlemek için yapıyorlar. Onlar bir frog demiştir. Frog ve kurbağa demek. Şimdi ben buradan şöyle güzel zıplasam nereye giderim hocam? Benim amacım oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya mı zıplamak şimdi? Geliyorum lan. Hoppala hoppala, ne haber? İyi abicim, senden ne haber? Ben de iyiyim. Oraya atlamama gerek kalmadı ama yine de atladım. Belki bir şey çıkar dedim, çıkmadı. Şimdi şu güneşin oraya gitmedim. Orada da bir Goat Tower'ımız var mı? Olmalı. Oraya hiç girmedim çünkü. İlerliyorum. Buradan öyle nereye gidiyoruz acaba ben? Çok merak ettim bak şimdi. Ondan yapıyorum zaten. Hocam açılmadı ama hile. Hayır. Benim bir an önce araba bulmam lazım yoksa eğlenemeyeceğim. Tamam şu abimizi dövelim ilk. Bak oğlum demiştim. Mickey Mouse gibi şeyler var. İşte o girişte oyunun. Lan dur zıplayamadım. Şunu alayım. Hop, araba bulacağım. Şimdi yola çıkmalıyım. Bak karpuz havada uçuyor. Bug demiş.
Owie!
Limondur. Bak onu da bir gün yakalayacağım.
Nothing to see.
<laughs> Öndeki arabayı alsam mı? Bu mor araba. Allah'ım hadi şimdi dedim sana. Ben bunları pozitiften çıkarmaya çalışacağım zaten. Benim amaç o. Şu mağaraya gireceğim. Ay! Arkadaşlar tüylerim diken diken oldu. Ağlayacaktım korkudan. O neydi oğlum? Aslında sadece bir şey için orada yani başka bir şey yoktu. Hayır, arabam yanıyor. What? Ekranım dondu şu an benim.
Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bu videodan bu kadar mı olsun? Bilemedim ki. Şu an siz görüyor musunuz bir şey? Benim ekran dondu da. Kapat. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Benim ekran dondu. Bay bay. Kapan. Bilgisayar beklendi lan. Kapan. Ne oluyor hocam? Kayıtı nasıl? Ne? Bu ne? Güzel olmamış.